Beş Işık. Küçük Zeynep'in yolculuğu. Bir zamanlar Seyhan'ın kıyısında rengarenk çiçeklerle dolu bir köyde yaşayan Küçük Zeynep gökyüzünde parlayan beş ışığı fark etti. Her biri farklı renkteydi. Altın sarısı, gök mavisi, zümrüt yeşili, nar çiçeği kırmızısı ve inci beyazı. Zeynep büyük annesine sordu. "Babaanne, bu ışıklar neyin nesi?" Babaanne gülümsedi. "Onlar İslam'ın beş şartını temsil eder. Her biri kalbimizi aydınlatır." Birinci ışık şehadet. Zeynep altın sarısı ışığın peşinden gitti. Işık ona şöyle fısıldadı. "Ben Allah'ın birliğine ve peygamberimizin elçiliğine inanmayı temsil ederim. Kalbin ne söylediğinde ruhun aydınlanır." Zeynep ellerini kalbine koydu ve ışık parladı. İkinci ışık namaz. Gök mavisi ışık Zeynep'i sabahın serinliğinde bir çiçek tarlasına götürdü. Orada kuşlar sabah duası gibi ötüyordu. "Ben günde beş vakit Allah'la buluşmayı temsil ederim" dedi ışık. Zeynep kuşlarla birlikte dua etti. Üçüncü ışık oruç. Zümrüt yeşili ışık Zeynep'i Ramazan ayında bir iftar sofrasına götürdü. "Ben sabrı ve paylaşmayı öğretirim" dedi. Zeynep hurma yiyen çocuklarla birlikte orucunu açtı ve kalbi sevinçle doldu. Dördüncü ışık zekat. Nar çiçeği kırmızısı ışık Zeynep'i bir oyuncak dükkanına götürdü. "Ben ihtiyaç sahiplerine yardım etmeyi temsil ederim" dedi. Zeynep en sevdiği bebeğini başka bir çocuğa hediye etti. Beşinci ışık hac. İnci beyaz ışık Zeynep'i bir rüya gibi Mekke'ye götürdü. "Ben Allah'a yakın olduğun yolculuğum" dedi. Zeynep kalbinde bir dua ile Kabe'ye baktı. Zeynep sabah uyandığında beş ışık artık onun kalbindeydi. O günden sonra her sabah bir ışığı hatırlayarak güne başlardı.